Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bakalım sen bu videoyla karşılaştığın andan itibaren bir hafta içerisinde bize hangi enerjileri verecek kartlar? Bütün güzel enerjimle odaklanıyorum. Seninle ne zaman karşılaştıysak o tarihten itibaren bir hafta geçerlidir sevgili Boğa burcu. Sen de sorularına odaklan. Hazırsan başlayalım bakalım. Para beşlisi, değnek ası. Şimdi bir şey yeniden ayağa kalkıyor, adeta yeniden doğuyor. Ee, birkaç ay önce bitmiş olan bir sürecin yeniden yeşermeye başladığını söylüyor. Ee, bu bir ilişki olabilir, senin geride bıraktığın bir şey olabilir. Ee, bitti zannettiğin ya da olmadı zannedip hani başka bir şeye odaklandığın ama aklının da bir şekilde orada kaldığı bir durum olarak çıkmış. Ee, ve burada senin enerjin e, hiç beklemediği bir anda bununla yükselecek görünüyor. Yani ya ben onun olmayacağını düşünmüştüm dediğim bir şey ya da ya ben o konuyu geçmiştim, hani olmamıştı ve geçmiştim ama aslında olmuş, hani benim orada bir kısmetim varmış, benim oradan e, alacağım bir şey varmış. Maddi bir şey olabilir, aşkla ilgili bir konu olabilir. Hatta bir dönem tanıştığın, kısa süreli de olsa aranızda bir çekimin yaşandığı birisiyle tekrar karşılaşma şeklinde de olabilir. Ve burada asıl hikayenin aslında sen orada başladığını ve bittiğini düşünmüşsün geçmişte. Yani işte aramızda bir şeyler oldu, bitti. Ama kartlar diyor ki asıl hikaye şimdi başlıyor sevgili boğalar. Yani o gördüğün, hissettiğin duygu, sezgi sanki bir fragmanmış. Asıl olay bundan sonra başlıyor olarak gözüküyor. Peki devam edelim. Şimdi burada birileri var. Ee, resmen bir suçlu arıyorlar bu insanlar. Yani bunlar senin sosyal çevrendeki kişiler olabilir, iş yerindeki kişiler olabilir, arkadaş çevren olabilir. Yani nasıl ifade edeyim? Bir şeyler oluyor, dönüyor ve e, bu olan şeyleri birinin üstüne yıkmaya çalışıyorlar. Suçlu arıyorlar sürekli. Bu oldu çünkü şu yüzden, çünkü şu yaptı şeklinde. Hani senden kaynaklandı. Sen bugüne kadar bunların bu huyunu biliyorsun, bilmişsin hep.
E, fakat çok da bunlarla yüz göz olmamışsın. Genellikle olayların dışında kalmışsın. Hani kendini izole etmişsin olarak görünüyor. Bunlar hatta iyi görünümlü, e, güler yüzlü, böyle her ortama girip çıkan insanlar ama e, birisini böyle kurban seçtiler mi onu böyle yerin dibine sokup çıkartıyorlar yani. Öyle söyleyeyim ben size. E, ve onu gerçekten e, zor bir duruma sokuyorlar. E, birisini istemedikleri zaman, aralarına almak istemediklerinde ya da ona düşman kesildiklerinde böyle bir gruplaşmış bir insan topluluğu görüyorum. Sen bunlarla çok muhatap olmamışsın fakat e, şöyle söylüyor kartlar. E, seni de önümüzdeki bir hafta içinde bu tuzağın içine çekmeye çalışabilirler. Çünkü etraflarında şu anda hedef olarak gördükleri kişi sensin. Burada bir cadı avı gibi düşün. Ee, sanki evet sıra sana gelmiş. Hani herkese bir zarar gelmiş bu, bu insanlardan ama sana gelmemiş. Sen bir şekilde kendini korumuşsun. Şimdi sanki ipler, yüzler sana dönüyor e, gibi görünüyor sevgili boğa. Dikkatli ol bu dönemde etrafındaki sosyal çevren, iş hayatındaki insanlarla ilgili. Sen yine muhatap olmayacaksın evet ama yine de seni içeriye çekmeye çalışacaklar. Özellikle de zayıf anını kolladıklarını görüyorum. Böyle bir e, şurada saçma sapan insanlar, yani milletin işi gücü yok. Başkalarıyla uğraşıyor. Yalnız bu insanlar şöyle e, kendileri gruplaşıyorlar ve hani kendilerini yükseltiyorlar, başkalarını ezerek, başkalarının üzerinden yükselen insanlar bunlar. Enerjileri öyle yetiyor çünkü. Hani bir araya gelip başkalarını ezmek onların yaptıkları şey. Ve orada her türlü olayı, dolabı da çeviriyorlar. Hani pislik atmak olsun, bir şey yapmak olsun, anladın mı? Böyle insanlar. Bunlara dikkat et diyorum sevgili Boğa Burcu. Peki devam edelim bakalım. Tutkulu bir aşk var burada. Çok yoğun duygular. Hisler çok yoğun, enerji çok yoğun. Fakat araya bir şey girmiş, zaman. Ama e, duygular hala aynı eskisi gibi, ilk günkü gibi. Çok zaman girmiş araya ama tutkular hala yanıyor yani iki kişi arasında. Ve bir araya gelmeyi iple çekiyorsunuz şu anda. Belki hani e, bir dönem bir şeyler yaşadığın birisi ya da sevdiğin kişiyle belki hani böyle bir bağ hissediyorsun şu anda aranda. Buna benzer bir durumdan bahsediyor. Ha, yalnız şu anda iki taraf da aynı şeyi hissediyor birbirine karşı ama ortada bir şey var. Sen bunun geleceğini hissediyorsun.
Seni, seni hayal kırıklığına uğratabilecek bir şey olabileceğini, yani şöyle lafı uzatmayayım. Diyorsun ki ya bu kişi beni aramıyor bayağıdır, acaba başkası mı var? Ya da işte bu kişi şurada, burada ya da şunu yapıyor, bunu yapıyor. Acaba bana karşı olan o ilgisini kayıp, kayıp mı etti, azaldı mı diye düşünüyorsun. Kartlar hayır diyor. Yani ilgi aynen devam ediyor diyor. Fakat sen bu şekilde devam ettikçe, hani bunu düşündükçe aslında bunu çekiyorsun, dikkat et diyor. Düşündüklerini çektiğini söylüyor sevgili Boğa Burcu. Aklından, kalbinden geçenlere dikkat et bu aralar diyor. Güzel şeyler düşün çünkü bu insanın sana karşı hisleri, duyguları yoğun. Şu anda hala o tutkuyu hissettiğini söylüyor. Peki, devam edelim. Oo, arkadaşlar ama bak burada gene görüyorum güzellerim. Bu cadı avı devam ediyor sevgili boğa. Yani ee, demin bahsettiğim konuya çok benzer bir durum. Bu böyle bir aile içi meseleler de olabilir biliyor musun? Aile içi konular. Burada da bir cadı avı söz konusu. Birilerinin suçlanması gibi. Yani burada kabağın sana patlamaması için sen farkındasın zaten olayların. Hep dışarıdan gözlemleyen ve olayı kontrol eden tarafsın ama bu önümüzdeki bir haftaya dikkat et çünkü o kabağı sana patlatmak isteyecekler ya da seni de o olayın içine çekmek isteyecekler gibi görünüyor. İki kere gördüm. O yüzden özellikle üstüne basıyorum sevgili Boğa burcu. Hani güçleri bugüne kadar yetmemiş e, ama bu sefer sanki yine yetmesin inşallah diyelim. Peki şimdi şöyle yapacağız. Senden aklından geçen bir soruya odaklanmanı isteyeceğim. Merak ettiğim bir şeyi düşünmeni isteyeceğim ve ben de kartlarımdan senin için çekeceğim. Sanki karşılıklı oturuyoruz ve ben senin için kart çekiyorum. Böyle düşünüp hissederek çekeceğim kartları. Başlamadan önce kanalımıza hala abone olmadıysan aşağıdan kanala abone ol. Çünkü benim enerjilerim kanalımızın aboneleri için. Hazırsan, abone olduysan, aklından sorunu geçirdiysen şimdi senin için çekiyorum. Kupa beşlisi, para üçlüsü ve para dokuzlusu. Şimdi isteklerine giden yolda sevgili Boğa burcu. Önün açık ve aydınlık, isteklerini gerçekleştirmek için aklından geçenleri. Fakat veda etmen gereken bir şey var. Şu anda bunu hala hayatında tutuyorsun. İsteklerin orada ama ona gitmek için bir bağın var. O bağı kesmen gerekiyor diyor kartın mesajı. O bağı kestiğin zaman buraya ulaşabileceksin. Çünkü uzun zamandır aslında belki de bunun hayalini kuruyorsun veya buna bir hazırlık yapıyorsun. Ama bir bağ var, bir ayak bağı. Hani burada seni tutuyor, bir yere kadar gidip bir yerden sonra ilerleyemiyorsun.
Bu böyle olmasını beklediğin bir şey olabilir. Umut verdiğin bir şey olabilir ya da e, artık kesmen gereken bir bağ vardır. Belki bir insanla, bir olayla, belki de travmatik bir süreçle ilgili. Bunu kestiğin zaman özgür kalacağını ve hayallerini, isteklerini daha rahat şekilde başarabileceğini gösteriyor. Çünkü artık o kapı açılmış, süresi de dolmuş. Zamanı, vadesi de gelmiş sevgili boğalar. Böyle gördüğüm güzellerim. Şimdi eğer ki kendiniz için bireysel yorum almak isterseniz, size özel yorumlar yapalım isterseniz aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.